CHP Bergama İlçe Başkanı İsmail Durmaz'la birlikteyiz. Şimdi başkanım, öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Kongre sürecini atlattınız. Yeni dönem. Yeni dönemle ilgili neler söyleyeceksiniz? Yani siyaseten bunun yanı sıra politik anlamda da yeni dönemde nasıl bir dönem sizi bekliyor? Nasıl bir Bergama bekliyor? Bunlarla ilgili kısa bir bilgi verebilir misiniz?
Merhaba, hoş geldiniz. Elbette. 27 Eylül tarihinde kongremizi yaptık. Tek aday olarak seçime girdim. Örgütümüz yine beni tek aday olarak gösterdi. Ben de bundan onur ve gurur duydum. İkinci kez tek aday olarak beni örgütüm görevlendirdi. Onun için de görevimize devam edeceğiz.
Politik olarak baktığımız zaman sertleşmiş bir iklim var mı? Her zaman var gerçi sertleşmiş bir iklim. Politik açıdan baktığımız zaman işte CHP'nin şu anki biliyorsunuz işte kayyumlar vesaire falan baktığımız zaman bu durum daha da sertleşecek mi?
Ya bildiğiniz üzere zamanında ya da erken yapılacak seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı görünüyor. Bunu tabii ki sadece biz değil, bunu iktidar da görüyor. İktidar bunu gördüğü için de Cumhuriyet Halk Partisi'ni daha önceden geçtiğimiz aylarda yaşadık. Mutlak Butlan davası gibi. Ondan sonra geçtiğimiz dönemin kurultay delegelerinin bazılarının yargıya başvurup da işte şaibeli bir kurultay olduğuna dair iddiaları ve bunun üzerine de iktidarın harekete geçip davalarda işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına kayyum ataması veyahut da işte örneğin İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atadılar. Biliyorsunuz zaten yani aynen bizim işte Büyükşehir, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız aylardır cezaevinde.
Yakın örnek İzmir'de
İstanbul'daki birçok belediye başkanımız, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde belediye başkanlarımız ve bürokratlarımız cezaevinde. Yani bu iktidar tarafından Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarının geldiğinin görülmesi üzerine sertleşerek işte Cumhurbaşkanı adayımızı cezaevinde tutarak hiçbir suçu olmamasına rağmen bunu ispatlayamamalarına rağmen işte bununla ilgili olarak en sonunda kendilerini ajanlıkla
Doğru, son güncel gelişme o.
evet, ajanlıkla suçlayıp cezaevinde o şekilde tutmaya çalışıyorlar. Çünkü bildiğiniz üzere hiçbir delil ve bilgi, belge bulamadıkları için bu şekilde yapıyorlar. Önümüzdeki dönemde tabii Biz burada Bergama Belediyesi'nin başarısı için örgüt olarak, Cumhuriyet Halk Partisi örgütü olarak mücadeleye, çalışmaya devam edeceğiz. Belediyemizin arkasında olacağız. Belediyemiz borçlarını ödemekte, yavaş yavaş da harekete geçmekte. Belediyemiz çalışıyor. Bundan sonraki dönemde de çalışacaktır. Tabii kolay bir süreç olmadı çünkü dediğimiz gibi çok borçlu, çok zor bir belediye alındı. Tabii bu bilinerek alındı. Ama bundan sonrası çok daha iyi ve güzel olacak. Hiç kimsenin bir şüphesi olmasın.
Anladım. Çağatay Bey geldi geçenlerde, il başkanınız, CHP il başkanı, İzmir İl Başkanı Cemil Bey ile birlikte, Cemil Tugay ile birlikte çok katılımlı bir toplantı yapıldı bildiğim kadarıyla, değil mi? Belediye başkanları vesaire.
Ya şöyle ya şöyle söyleyeyim. Yani öncelikle il başkanımız Çağatay Güç olmasından dolayı memnunuz, mutluyuz. Gerçekten kendisi liyakatli bir arkadaşımız. Kendisi daha önceden bildiğiniz üzere Aliağa Belediye Başkan adayıydı. Kendisi az bir farkla seçimi kaybetti. Sonrasında İzmir Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcılığına atandı. Çünkü bilgisi, birikimi, donanımı gereği kendisinden İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Cemil Tugay yararlanmak istedi. Yaklaşık 1,5 yıl falan İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde çalıştı. Sonrasında il başkan adayı olarak gösterildi. Kendisi seçildi. Şu anda da il başkanımız. Geçtiğimiz günlerde Çamlı Park'ta Bakırçay bölgesinin belediye başkanları ve ilçe başkanlarıyla Çamlı Park'ta kahvaltılı bir toplantı düzenlendi. Menemen, Foça, Dikili, Aliağa, Bergama, Kınık'ın belediye başkanı. Onlarla birlikte bir toplantı düzenlendi. Bu toplantıda işte Bakırçay'la ilgili olarak Büyükşehir'in ne yapabileceği, belediye başkanlarımızın son durumu açıklaması, işte ilçe başkanlarımızın önerileri. Bu şekilde yaklaşık 2 saat süren bir toplantı yapıldı.
Şeyi sormak istiyorum. İki gündem var. İki güncel konu var Bergama'da. Biri bu sel felaketi yaşandı. Geçmiş olsun tabii Bergama'ya bu arada. Bu konuda siz bir küçük açıklamalar yaptınız ama ben yine de bunu sormak istiyorum.
Teşekkür
Nasıl oldu bu felaket? Gerçi yoğun bir yağış aldı ortada zaten bu verilerle birlikte.
ederim. Metrekare ya şöyle söyleyeyim, zaten hani dedik ya, hani depremin hemen akabinde <laughs> neredeyse 10 saniye sonra ya da <laughs> 1 dakika geçmeden yağmur başladı.
Ama sizin değerlendirmeniz nedir? Maalesef.
Yağmur şiddetini arttırdı biliyorsunuz. Bergama'da ve yakın çevresinde metrekareye 130 kilograma, tabii biz bunu daha sonradan öğrendik, 130 kilograma kadar yağış düştü. Bu her yerde çok fazla sel oluşumuna tekamül etti. Yani biliyorsunuz zaten daha önceki dönemde burada asfalt yaptılar. Bazı mahallelere, bazı bölgeleri. Oralarda ne gider var, ne logar var, ne altyapı çalışması var, hiçbir şey yok. Üzerine hemen 3 santim asfaltla kapatıp geçtiler. Tabii bundan dolayı da o kadar büyük derecede yağmur yağdığı zaman her tarafı ister istemez sel şeklinde, dere şeklinde, Bergama'nın içi bildiğiniz dere oldu, sel oldu. Çünkü tamam normalde de hani gider de olsa bu kadar çok büyük sel felaketinde yapacak zaten bir şey yok ama illaki şiddetini azaltırdı. Çok hızlı bir şekilde yağdı. Tabii Bergama'nın içinde veyahut da bu işte Fatih Mahallesi veyahut da Mezarlık alt tarafları ova olduğu için bu sel, yağmur geldi, geçti. Belirli alanlarda illaki zarar verdi. Ama fakat bu Bayatlı çevresinde Bahçeli Evler Mahallesi'nde biliyorsunuz bu yolun altında menfez ve geçiş olmadığı için bu tabii yani kavşak ve bu Bayatlı sitesinin o tarafta, bu Galenos otelin o tarafta.
Evet. Kavşağı kastediyorsunuz. Devam.
Ondan sonra bu Elit Pansiyon civarında bu yeni yapılan çevre yolu ve kavşağın ortasında biliyorsunuz.
Evet.
Orada tabii ki karayollarının yapmadığı alt menfez, geçiş gibi olması gereken yağmur sularının ve suların geçmesi gereken yer olmadığı için bu sel felaketine sebep oldu. O bölgedeki araçlar, evler büyük zarar gördü. Hem Bahçeli Evler Mahallesi'nde hem de bu şeyde büyük zarar gördü. Bunun İZSU'yla hiçbir uzaktan yakından alakası yok. Çünkü biz aynı gece belediye başkanımızla birlikte şey yaptık, dolaştık. Bütün belediyemizin birimleri, müdürleri, fen işleri, park bahçeler, temizlikler, herkes dışarıdaydı, herkes sokaktaydı. Anında müdahale edilebilen yerlere müdahale edilebildi. Orada da İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin İZSU'nun müdürleriyle birlikte gezdiğimizde, dolaştığımızda Gördük ki bu alt geçitlere karayolları tarafından körlenmiş. Buralar kapatılmış. Yani biz bunu o gece kepçeyle veyahut da herhangi bir şeyle açmaya kalkmamız imkansızdı. Çünkü beton dökerek körlenmiş karayolları. Bunu hangi akla hizmet yaptı, neden yaptı bilinmiyor. Ama işte bunların yaptığı bu hatalardan dolayı da sel felaketi yaşandı. Sonrasında o gece olduğu gibi sonrasında da belediyemizin tüm birimleri, personelleri sahadaydı. Sahada görüldüğü üzere halkımıza yardım ettiler. Hem temizlik konusunda yardım ettiler, hem suların boşaltılması konusunda yardım ettiler, hem belirli kesimlere, kısımlara asfalt yol yaparak kaybolan çamurdaki yolların yapımıyla yardım ettiler. Büyükşehir Belediyesi ve İzmir, Bergama Belediyesi işbirliğinde halkımızın yaraları sarılmaya çalışıldı. Yani bu anlamda hem Büyükşehir Belediyesi hem Bergama Belediyesi halkımızın yanında oldu.
Başkanım, oranın bir daha böyle bir şey yaşamaması için ne yapılması gerekiyor?
Çok basit, çok basit bir şey. Yapılması gereken tek şey var. Hem Bahçeli Evler'de önden geçen karayollarına ait yolda hem de bu çevre yolunun döner kavşağın olduğu yerde karşı tarafa geçecek altyapıdan menfez ve geçiş yapılması sağlanmalı. Bu çok karayolları tarafından yapılması gereken basit bir işlem. Bu yapıldığı takdirde Allah korusun bir daha bu şekilde bir sel felaketi olduğunda yağmur suları bu şekilde tahliye edilerek gider. Zaten İZSU üzerine düşen görevi yerine getiriyor. Kendi vazifesini tam olarak yapıyor. Karayolları da bunu şu çok basit iki hamleyi yaptığında Bergama'da bir daha bu denli zarar illaki zarar olabilir, illaki olabilir. Ama bu şekilde bir zarar olmaz.
Tedbirler alındıktan sonra alınan bir zarar tamam.
Yani tedbir alınması gerekiyor ama bu şekilde olması bile bile körü körüne yani vatandaşın zor durumda kalması, evini su basmasına sebep olur. Karayolları kendi üzerine düşen görevi lütfen yerine getirerek bu menfezleri ve kanal ya da tüneli açarak bir daha böyle bir felaketin olmasına engel olsun.
Sorun yaşanmamasına, felaket yaşanmamasına sebebiyet verilmemeli. Çöp çok konuşulan bir konu biliyorsunuz.
Hı hı.
Bergama'da geçenlerde Büyükşehir'den de böyle bir karar kapasite artışıyla ilgili çıktı.
Hı hı.
İzmir Büyükşehir'de. Buna ne diyorsunuz? Ne söyleyeceksiniz?
Yani şöyle söyleyebilirim. Yani Bu biliyorsunuz Armağanlar Katı Atık Tesisi Doğanlar Holding tarafından işletilen özel bir şirket. Ondan sonra İzmir Büyükşehir Belediyesi onların tedarikçisi durumunda. Yani onlara o biliyorsunuz tesisin çalışması için çöp gerekiyor.
Yani
O çöpü de İzmir Büyükşehir Belediyesi temin ediyor.
orası bir enerji üretim tesisi aslında.
Yani orası orada enerji üretiliyor. Orada kompozit gübre yapılıyor. Orada geri dönüşüm oluyor. Yani orada yapılmayan hiçbir şey yok. Sonuç itibariyle bunun çözümünün yine ben bakanlıkta olduğunu biliyorum. Çünkü neden? Bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız bu şekilde bir açıklama yaptı.
Doğru.
Geçtiğimiz gün toplantıdan sonra
Kamuya açık bir açıklamada. Evet.
sorulan bir soru üzerine böyle bir açıklama yaptı. Belediye Başkanımız Sayın Doktor Cemil Tugay şunu söylüyor. Diyor ki bize yer göstersinler. Bize izin versinler. Bize ruhsat versinler. Biz bu tesisleri yaşam alanının olmadığı yerlerde biz bu tesisleri kuralım. Böylelikle Bergama'ya da günde 500 ton değil, çok daha düşük tonajda çöp gelsin ve Bergama halkı da rahatlasın, tesis de rahatlasın. Sonrasında da bu yolda trafiğe engel olan büyükşehirin araçları da trafiği rahatlatsın gibi bir şey söylüyor. Yani bu çok basit. Yani bunun üzerine hem bu şekilde işte buraya çöp geliyor diye siyaset üreteceklerine Cumhur İttifakı'nın meclis üyeleri, milletvekilleri, genel başkan yardımcıları bunu yapacaklarına İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımızın elini kolaylaştırsınlar, yer göstersinler, gösterilen yere ruhsat versinler, izin versinler. İzmir Büyükşehir Belediye'miz de buraya çöp tesisi kursun ve Bergama'ya gelen çöp miktarı azalsın. Bu kadar basit. Bunun üzerinde ortalığı yıkmaya gerek yok. Bunun üzerine işte çöp de çöp diye kendini yerden yere atmanın bir anlamı yok. Çünkü İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız da bu çöpü kendi cebine koyacak hali yok. İlla ki tesislere gelecek, İlla ki bir yerlere gidecek, İlla ki bu geri dönüşüm tesislerine gidecek. Amaç iktidar tarafından, bakanlık tarafından izin verilsin. Bu tesislerin sayısı yaşam alanının olmadığı yerlerde çoğaltılsın. Basit, bu kadar çok basit.
Büyükşehir kendisi yapsın. Değil mi? Yani doğal olarak bu tesisi kendisi yapsın.
Yani
açıklamada sanki ben öyle hatırlıyorum. Cemil Bey öyle söyledi.
Yani Büyükşehir imkan doğrultusunda bunu kendisi yapar. Özel şirketler de yapabilir. Aynı bu Bergama'daki Armanlar Katı Atık Tesisindeki gibi de olabilir. Yani amaç ne? Amaç üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Yani bunun üzerinden saçma sapan siyaset üretmenin her mecliste bunu böyle bir konuşmanın bir anlamı yok.
Çöp konusu İzmir'de de bir sıkıntı biliyorsunuz. Harmandalı'ya izin bitti.
Şöyle, Harmandalı'nın izni değil, Harmandalı'nın depolama alanı bitti.
Depolama alanı bitti.
Harmandalı'nda örneğin şu, örnek veriyorum, metre karesini biz bilemeyiz. Şu kadar bir alan, bu alanın içerisine gelen bir tesis olmadığı için bu çöpü gömüyorlar, gömüyorlar, gömüyorlar. Gömüyorlar, bitti. Ne olacak? Farklı yerler aranacak.
Yani bir yer gösterilmesi lazım diyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu tür tesislerin olması için.
Veyahut da İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin belirlediği yere izin versinler, ruhsat versinler. Bu sorun çözülsün. Böyle saçma sapan meclislerde bağırmasınlar.
Bergama'ya çöp trafiğinin artması aslında Büyükşehir Belediyesi'nin bakanlıktan alamadığı izni için bir çaresiz kalma durumundan kaynaklanan bir şey diye düşünüyorum.
Aynen öyle oluyor. Kesinlikle öyle. Başka bir çözüm yok.
Evet. Peki başka eklemek istediğiniz bir şey var mı? Gündemde olan, sizin takip ettiğiniz parti olarak, çalışma olarak şunu yapacağız, bunu yapacağız ya da bu konuyla bu konunun dışında.
Biz zaten Cumhuriyet Halk Partisi örgütü olarak çalışmalarımızı yapıyoruz. 7/24 sahadayız. Hem belediyemizin etkinliklerinde hem kendi etkinliklerimizde alandayız. O yüzden belediyemize destek olmaya devam edeceğiz.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.